Evet, bugün yine okula gidiyoruz. Yaşayan ejderha hikayesi anlatacaktım ben İnci'ye. Ama İnci dedi ki hayır dedi. Yaşayan ejderhayla yaşamayan ejderha hikayesi anlat bana dedi. Ben de elim mahkum, ne yapayım? Anlatacağım işte, ne yapacak, yapacak bir şey yok. Bir varmış bir yokmuş. Karlı bir ülkenin içerisinde çok yüksek bir dağın tepesinde kocaman bir tane mağara varmış. Bu mağaranın içerisinde yaşayan en son ejderha varmış. Bu yaşayan en son ejderha kocamanmış. Ama öyle böyle değil. Hakikaten çok büyükmüş. Ve ağzından her ejderhanın olduğu gibi çok güzel alev fışkırtabiliyormuş. Onun için bu ejderha hiçbir zaman üşümüyormuş dağın tepesinde. Bir gün gökyüzünde uçarken ta uzaklara gitmeye karar vermiş. Ben yeni ufukları keşfedeyim, ben yeni dünyaları keşfedeyim, yeni ülkeleri keşfedeyim diye uçmaya karar vermiş. Uçmuş uzun bir süre, uçmuş, uçmuş, uçmuş. Uçunca da tabii ki çok uzaklara gitmiş. O uzaklarda yine aynı kendi dağına benzeyen çok yüksek, tepesi karla kaplı bir dağ görmüş. Aa demiş, bu benim dağıma çok benziyor. Ben de bu dağın tepesinde biraz bir oturayım, dinleneyim. Belki burada da mağara vardır benim mağaram gibi. Öyle olunca dağın tepesinde durmaya karar vermiş. Orada gelmiş, dağın tepesinde oturmuş, dağın tepesinde biraz sağa sola bakınmaya başlamış. Acaba burada bir mağara bulabilir miyim? Biraz oturayım, dinleneyim. Mağaraya girer ve içeride hakikaten bir mağara görür. Mağaranın içine girer. Mağaranın içerisinde de gezmeye başlar. Biraz böyle bir ateş yakar ağzıyla fuf diye. Aa, bir bakar, bir tane ejderha fosili. Yaşamayan bir ejderha fosili. Bütün kemikleri taşlaşmış çünkü o çok ama çok eski zamanlardan kalan bir ejderhaymış. Artık yaşamayan bir ejderhaymış. Yaşayan ejderhamız da böyle sağına soluna bakar. Oo der, sen ne kadar eski zamanlardan beri kalan bir ejderha fosilisin. Artık kemiklerin bile taş olmuş, fosil olmuşsun. Yaşamayan ejderhaya bir selam verir. Selam olsun sana ey yaşamayan ejderha, fosil olan ejderha. Ona saygılarını sunar, bir buket çiçek koyar onun yaşamayan ejderhanın fosilinin üzerine. Der ki artık burası senin evin, ben senin evinde artık böyle izinsiz duramam ki. Ondan sonra yoluna devam eder ve kendine başka bir dağ bulur. O dağın üstünde tüner ve orada dinlenir. Yaşamayan ejderha, fosil olan ejderha da Bizim ejderhamızın bu hareketini çok beğenir, çok takdir eder. Der ki sen ne kadar saygılı bir ejderhaymışsın böyle. Ondan sonra bir şimşek çakar gönderir bizim yaşayan ejderhaya. Şimşek yaşayan ejderhaya ulaşınca yaşayan ejderha magic'li ejderha olur. Yaşayan ejderha da bu magic'in bir önceki fosil ejderhadan geldiğini öğrenir ve anlar. Ve der ki teşekkür ediyorum sayın fosil ejderha, yaşamayan ejderha. Artık bizim ejderhamız da magic ejderha olmuştur. Bitti.